Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda DC Premium'umuzu kırdırıp Letter'dan Trina, Golden Mattock ve Magic Hammer eşyalarının nasıl alındığını göstereceğim. Premium'umuzu Vendor Kayra NPC'sinden kırdırıyoruz. NPC'ye sağ tıkladığımızda Premium Use, Premium Item Use, sonrasında da DC Premium'u seçerek Premium'umuzu kırdırabiliriz. Premium'u kırdırdıktan sonra Trina'yı almak istediğiniz server'a giriş yaparak Trina'yı o serverda da alabilirsiniz. Oyuna giriş yaptığımızda ekranın üstünde Premium kalan süremizi görebiliriz. Oyuna giriş yaptıktan sonra klavyede bulunan L tuşuyla birlikte Letter'ı açabilirsiniz. Burada Premium'umuzun ödülleri var. Üzerine tıklayıp kabul ettiğimiz takdirde bu ödülleri envanterimize alabiliyoruz. Trina, Golden Mattock ve Magic Hammer ödüllerimizi de aldık. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka Knight Online videosunda görüşmek üzere.